Oo, Z4'e bak be. Çıtır çıtır. Pampa bir git de arabayı çekelim. Esra. Üf üf üf. Jantlar şekil. Oo, burada bir tane ATV. Yok lan, o UTV'ydi. Ne oluyor lan? Kazan var. Açılın. Ben geldim. RS3 yok, gerçek değil. Lada'nın far gitmiş.
Oğlum bir tane Taunus. Oğlum o yeşil araba ne lan? Açılın. Dele dele gidiyorum vallahi. Bu araba ne lan? Ana dur sanayiye gidiyor. Dodge. Oo, seri 10 numara araba bekledik. Dodge. Bunu Bursa'da ilk defa. Oğlum önden de çok güzel ya. Ya bunları önden gösteremiyorum bazen. Önden çok güzel. Gitti o Ata Bulvarı'na. Bu araba ne lan? Ananı. Oğlum ödüm koptu lan. Dedim durdular herhalde. Bir dakika, bir araba gördüm ben. Pampa gel. O ne lan, Fiat mı yoksa? Hadi canım sen de. Gelmiyor. Ben sağa geçiyorum. Bir daha sağa geçiyorum. Oğlum Fiat amblemi var lan onda. Hakikaten merak ettim şu an. Pampa sen de soldan gidiyordun. Ne benim yana geliyorsun? Sen hayırdır? Kapışalım mı? Ne istiyorsun? Anahtarı mı? Anahtarı da yok bunun. Dur nereye gitti bu? Abi niye bu kadar yavaş gidiyorsun ya? Spor arabasın, gelsene. Oğlum Fiat lan bu. Hala anlamadım. <laughs> Neyse basayım bakayım neymiş bu. Vallahi anlayamadım lan. Ne lan bu? Oğlum amblem göremiyorum arabada, kafayı yiyeceğim. Bakayım. Ha ulan. Alfa mı? Her neyse ya, buluruz Google'dan. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Nasıl bir araba yapmışlar? Markasını göremiyorum, modelini göremiyorum. Gizem katmışlar.
Yok gitsin onları. Oo, eski Ford. Süper lan. Üf. Dayı dur arabayı çek. Mustang eski kasa. Çok güzel ya. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu tır ne arıyor lan burada? Taycan GTS. Vaş vaş vaş. Ah. Ah. Oğlum bu arabaya ne olmuş lan? Üf. Oğlum ne olmuş lan? Nasıl bir kaza o? Öf. Fena. Geç sola, geç sola. Hadi.